Evet arkadaşlar, dördüncü parta geçtik. Ve bu part son part olacak gibi geliyor bana. Şimdi nalbant masası şöyle. Ama dur. Şimdi buralara fırın dizelim. Tamam, fırınları dizdik. Şimdi buraya 4 çeşitten masa dizeceğiz. Şimdi hop hop hop. Tamam. Güzel. Ve arkadaşlar buranın dur. Şurayı turuncu betonla şöyle kapatalım. Buraya bir büyü alanı da lazım. O büyü alanını dışarı mı yapsak? Yok. Bu büyü alanında artık bir dahaki parça yapacağız. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve görüşürüz.